Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar Skywars oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda kimse yok, yine tek başımayım arkadaşlar. Ee, öncelikle yeni yılınızı kutlarım. Ee, siz e, bu videoyu bir Ocak'ta izliyor olacaksınız. Ben bunu e, otuz bir Aralık'ta çekiyorum, yarın yollayacağım bunu. Ee, arkadaşlar video devam ediyorum. Ee, her gün video atmaya yine devam edeceğim arkadaşlar. Ee, lafı fazla uzatmadan siz videomuza geçelim. Devam ediyoruz arkadaşlar, hemen ilk oyunumuza geçtik. Ee, bakalım nasıl bir şey yapacağız. Ben yine chat'i kapatmayı unuttum. Ben bir chat'i kapatayım. Şöyle sıkıntı çıkıyor ondan sonra. Arkadaşlar inşallah iki bin yirmi bir yılı e, güzel geçer, sağlıklı geçer diye umut ediyorum. E, iki bin yirmi yılı pek beklendiği gibi geçmedi. Ama bu yıl inşallah güzel bir şekilde geçer diyorum ve şöyle bir patlatarak bir başlayalım. Patla. Tamam. Ee, geride bıraktığım malzemeleri patlatıyorum. Böyle bir adetim var benim, bilmiyorum ama e, böyle yapıyorum genellikle. Şimdi e, burada bir bakalım. Şunu yanlış yapıyorum. Şöyle alalım. Şöyle tamam. Ee, kenarlardan kenarlardan gide gide ortaya varırız artık. Böyle toplaya. Alalım. Ay. Hadi ya. Allah Allah. Ya kardeşim. Son anda tutundu ya ortaya. Abi. Gel şuraya. Adam ölme. Hayır. Gel. Ya. iki ve bir kaldık değil mi? Tamam gel. O kadar güçlü değilim ki. Aa, üstümde hiç zırh yokmuş. Ya ciddi misin? Üstünde hiç zırh yokmuş ya. <laughs> Abi. Delireceğim. Aa, kazandım. <laughs> Üstünde zırh yoktu. Böyle şey kazandım. Bu oyun korkak geçti. İkinci partımıza güzel geçtiğini umut ediyorum. Hemen ikinci partımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci partımıza geçtik. Ee, güzel geçer diye umut ediyorum. Deminki part çok kolay bir şekilde geçti. Şimdi hemen hızlıca şuraları bir lootlayalım. Şöyle bunu atalım, buna gerek yok. Bunları hemen lootlayalım. Ee, elimden geldiği kadar dediğim gibi video çekmeye devam edeceğim. Ee, şöyle alalım. Şöyle, şöyle at. Şunu al. Pingimiz mi çıktı yine ya? Ee, al al. Hiçbiri de lazım değilmiş ya. Ciddi misin? Lav lazım olur ama. Gel bak.
Gel bakayım buraya. Aldık, tamam. Ee, na, bunları atalım. Bunları kullanmayız. Bunları şuraya at, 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 at. Tamam, attık. Yakalım, adam kullanmasın. Bunları da yakalım. Bunu da yakalım. Şu ateş sesi var ya, ömrümü yedi. Ne oldu lan? Atma koçum. Lan bari bir tanesini tutturaydın. İskelet koy. Koy iskelet. Koy iskelet. Vurma. Vurma. Tamam, öldürdük. Nereye gideceğim lan? Attık. Alacağımız bir şey yok. Ya bu oyunu ben pek fazla hızlı oynayamıyorum. Dediğim gibi zaten yeni başladım. Yani sürdüreceğiz bunu. Belki bir şey yapabiliriz. Her zaman Bed Wars değil de arada sırada da Skywars'da oynayabiliriz. Bir yavaştan bir ortaya gidelim ki ee, bir kişi kalmış benim dışımda. O adam nerede peki? Tarafta. O da base'inde. O da base'ine kaçmış. O adam beni alır muhtemelen. Zırhı biraz iyi. Bir şey çıkmadı. Hop. Ölmedi. Oha, ne biçim koydun lan? Bak bana tuzak kurmuş buraya. Lav koymuş bak. Hadi. Sen atmayacaksan ben de ortaya giderim. Ortadan biraz zıplanırım, gelirim tekrardan. Hemen burası alınmış. Hacı bu mu vardı cidden ya? Attım da bu da gereksiz. Aha gel. Oo. Gel. Gel hadi, bekliyorum seni ortada, gel. Gel. Eşit V S olsun. Hak eden kazansın. Gel. Tamam. Nereye attın lan? Aşağı mı düştü? Evet, aşağı düştü. Ki bir tane de bilet kazandık herhalde arkadaşlar. Bu elde kazandık. Hemen üçüncü partımıza geçelim o zaman.
Devam ediyoruz arkadaşlar. üçüncü partimize geçtik. Ee, arkadaşlar bir önceki videomda da bahsettiğim gibi Discord, e, serverımızı açacağız arkadaşlar. Minecraft serverımızı. Ee, eğer yetkili olmak istiyorsanız arkadaşlar e, aşağıdaki verdiğim linkten Discord adresimize gelebilir ve başvurunuzu yapabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen başvuru yaparken e, doğru dürüst şeyler yazalım. Eğer yanlış bir şey yazarsanız ve biz de bunu fark edersek arkadaşlar yetkinizi alırız. O yüzden baştan e, yetkiniz alınmasın. O yüzden doğru yazın. Şunları atalım, hemen ortaya gidelim. <clears throat> Şöyle. Şunu da hemen hop alalım. Şöyle. İstemedim lazım. Ya kardeşim yapma şunu ya. Öf. Ya illa bana şey yaptıracağım ya. Şunu değiştirelim hemen. Orada kaldı o. Ee, şunu at, şunu at, şunu at. Tamam bari kötü şeylerden değilmiş. Yanımıza az olduğunu görünce bazen dalıyorlar ya. Beleşçilik yapmak için. Şunu alalım. Oltamız yok herhalde. Şurada var mı sandık? Yok. Sandıkların hepsi lootlandı mı? Ortaya gelmişken bir de şunları alalım madem. Size kolay gelsin. Hayır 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 hayır. Bak bak nasıl da geliyor. Nasıl da geliyor bak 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 bak. Gelme kardeşim bak gelme. Gelme de ben de işimi yapayım bak. Allah aşkına gelme. Gelme, gelme. Allah aşkına bir gelme. Allah Allah. Dur bir gelme. Şunu at, şunu at, şunu şunu at, şunu at. Adam bana bir şey yazdı. Merak ediyorum şu an ne yazdığını. Bak. Hoş mu yani şimdi bu? Adamın giysilerine bak, bir de benim giysilerime bak. Ve adam bana gelmediğimden dolayı şey hakaret ediyor. Ya hoş mu yani bu? Yaptığın şimdi hoş mu yani? Git. Bir git. Geliyorum, tamam bekle. Geliyorum. Geç ortaya. Geç ortaya. Ne? Devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen üçüncü, dördüncü partımıza. Ne üçüncü partı? Dördüncü partımıza geçtik arkadaşlar. Ya deminki olay beni cidden üzdü. Nasıl yaptığını ben de anlamadım. Yani oltayla bir insan çekilmez diye biliyorum ben. Ama, ama ya sadece oyunda iki kişi vardık ve sanki birisi arkamdan bana vurmuş gibi oldu. Arkamda da e, vuracak bir iskelet olduğunu pek zannetmiyorum. Nasıl olduğunu ben de anlamadım şu an. Ee, şunu atalım. Şöyle. Atalım şöyle, tamam.
Selamun aleyküm. Görüşürüz. Ee, şunu alalım. Hemen şu sandığı açalım. Şop hop güzel güzel. Şunları al. Şunu at, şunu giy, şunu at. Hemen ortaya böyle bir yol çekelim. Hemen ortadaki sandıkları alıp kaçalım. Sen de onu al. He, helal. İki kişi paylaştık, tamam. Kardeş payı. Çok güzel. Ee, şunu atalım. Aynısı oldu da atmak istedim. Hmm, şunları atalım. Şunu atalım. Şunu giyelim. Bakalım bir adam gelmiyor değil mi? Şunu at, şunu at, şunu at, şunu at. Ortada kullanmıyorum. Kolay gelsin. Size şöyle bir armağan bırakayım. Kaçayım ben şuradan. Siz V S'ni, siz V S, V S'yi atın. Ben nereye gidebilirim? Aha adam karşılamış. Onu al almaya gidebilirim mi? Gel, gel V S atalım şurada gel. Gel V S atalım gel. Burada V S atalım gel. Eşit bir V S olsun. Ne, ne oldu? Ne lan? Fotoğraf mı çekeceksin? Ne yapacaksın? Hayır gel. Hayır hayır takım olmak yok. Hayır hayır hayır. Gel şuraya. Şuraya bir gel. Şuraya gel. Şuraya gel. Şuraya gel. Gel şuraya. Abi takım olmak yok. Gel şuraya. Ben takım olmam. Gel şuraya. Gel. Gel lan buraya. Gel şuraya eşit V S atacağız. Siz takılın. Gel şuraya eşit V S atacağız. Gel. Gel. Abi sen... Hayır ondan sonra neden bana geliyorsun? Ben onu anlamadım. Hadi kapatalım tamam. Bekle bekle kapatalım. Sen istedin. Kapat şurayı. Kapat orayı. Oraya da kapat. Oraya da kapat. Tamam. Müsaade et bana, ben bir şeyler yiyeyim bir. Olta da bitti ya. Olta bit.
Lan tut, nasıl tutundun sen oraya? <laughs> Tutundu oraya ve G G. Evet arkadaşlar, dördüncü partımızda kazandık. Son bir part daha girelim arkadaşlar. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Devam ediyoruz arkadaşlar, hemen beşinci partımıza, son partımıza geçtik arkadaşlar. Şöyle yapalım. Ee, video başlamadan önce bir şeye, video başlamadan önce, bu ele başlamadan önce e, chat'e bir baktım. Hakaret falan olmuş mu diye. E, demek ki öldürdüğümüz adam hız op demiş. Hız op demiş. Yani güzel. Yorumunu beğendim. Hız iksiri yasak değil yani sonuçta. Bak o bak arkanda adam geliyor. Ondan sonra sıkıntı çıkıyor bak. Gel. Atacaksak V S'mizi burada atalım. Gel. Tamam sen gittin. Sen elendin. Sen de gel. Seni de alırız. Kabul ederiz seni de. Hop hop hop. Gel sen de. Dur bakalım şuraya. Gel lan. Al bak, zombiden mi korkuyorsun? Al zombi gitti gel. Gel buraya, buraya gel. Şuraya gel, şuraya şuraya. Gel, gel buraya, buraya gel. Gel buraya, gel buraya. Gel. Gelmeyeceksen ben geleceğim bak. Gel şuraya. Gel, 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 gel. Gel. La gel. Gel, gel. Fight, hayır, V S, V S, V S gel. Gelmeyeceksen ben geliyorum o zaman. Tamam sen bilirsin. Bak. Yaptığın hoş mu? Ben sana sırf yolda düşürmeyeyim diye arkaya çekiyorum. Güvenini almaya çalışıyorum. Senin yaptığın hoş mu? Senin yaptığın hoş mu yani? Ya illa bana Ender Pearl mi attıracaksın? İlla. Ee, ne yapıyorsun? Suya mı tutunmayı planlıyorsun? E şu an yaptığın çok büyük bir hata. Balık avlıyoruz arkadaşlar bugün. Abi ya, öf, uğraştığımız kişilere baksana ya. Şunu alayım ben. Kentin varsa güzel olabilir. Yok zaten. Adamın yaptığı hoş mu cidden ya? Öf. Adam bir yerleri kazarak mı çıkıyor? Bir yerleri bir yerlere koyuyor mu? Pek anlamadım. Adam bak ne yapıyor? Of. Uğraştıracak adam bizi. Gel kanki gel. Gel. Çık şuradan.
Git bakayım şuradan. Ha, kazandık. Beşinci partımızda kazandık arkadaşlar. Ee, arkadaşlar hemen o zaman videomuzu bitirmeye geçelim. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Açıklama kısmında Instagram, Twitter ve Facebook adresim var arkadaşlar. Oraya geçseniz sevinirim. Açıklama kısmında da arkadaşlar e, Discord, yeni Discord adresimiz var arkadaşlar. Bundan sonra da e, açıklamalarda o yeni Discord adresimizi koyacağım arkadaşlar. E, gelmeyi unutmayın. Bundan sonra orada takılacağım. E, videomuz bu kadar. E, eğer bir video isteğiniz varsa e, Minecraft olsun veya başka bir oyunun olsun, e, belirtebilirsiniz yorumlarda arkadaşlar. Elimden geldiği kadar çekmeye çekerim yani. Ee, söyleyecekler bu, söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. O zaman sağlıcakla kalın, endişe kalın, zinde kalın. Bay bay.